Ülkemizi ve milletimizi tehdit eden felaketler yalnızca doğal afetler veya salgınlar değil. Ahlaki bozulmalar da asırlardır töresini ayakta tutabilmiş Türk milleti için en büyük felaketlerdendir. Bu ahlaki bozulmanın tezahürlerinden biri olan, bugün devleti yönetenlerin çeyrek asırdır bir türlü kurtulamadığı kadın üzerinden siyaset yapma hastalığı en pespaye, en alçakça ve en haysiyetsiz şekilde maalesef toplumumuza da yansıyor. Devleti yönetenler bizi biz yapan değerlere yabancılaştıkça onları takip eden bir takım yarım akıllılar meseleyi daha da batak ve çamur bir hale getiriyor. Bunun son örneğini bu seviyesizliği takip etmeyi meziyet sanan bir kendini bilmezin sosyal medyadan Başak Demirtaş'ı hedef alan ahlaksızlığında gördük. Bu ahlaksızlık işine geldi mi kadının iffetinden dem vurup icap ettiğinde kadınlarımıza yönelik her tür alçaklığa yol veren bir çürümüş zihniyetin ürünüdür. Başak Demirtaş ne ilk bu zihniyete göre ne de son olacak. Bunu birebir şahsen yaşamış bir kadın olarak nelere tekabül ettiğini burada bulunan, bu salonu şereflendiren bütün kadınların mutlaka tecrübe ettiği bir iğrençlik, alçaklık. Umarım ki son olur ama bu bir zihniyet meselesi. Eğer bizi yönetenler bu konuda net bir tutum almadıkları takdirde bu çürümüşlük, bu iğrençlik elbette devam edecektir. İftiraya uğramayan, namusu üzerinden hakarete uğramayan hiçbir kadın kalmayacaktır diye düşünüyorum. Onun için Sayın Erdoğan başta olmak üzere Türkiye'yi yönetenleri bu konuda dikkatli olmaya, bu konuda tutum almaya, bu konuda zihniyet değişikliğine davet ediyorum. Değerli dava arkadaşlarım, Türkiye son 10 yıldır her türlü kirli tezgaha, kirli kumpaslara, kirli oyunlara sahne oldu. Tüm yaşananlardan sonra iktidardakiler hatalarını gördüler zannettik. Kol kola yürüdükleri darbeci bir çetenin ülkemizi uçurumun eşiğine 15 Temmuz'a getiren ayak oyunlarından ders aldılar sandık. Çünkü gözümüzün içine baka baka önce Allah sonra milletimiz bizi affetsin dediler. Heyhat yanılmışız. En küçük bir ders almamışlar. Çünkü aslında kandırılmamışlar.
Hatırlatayım. Geçtiğimiz günlerde AK Parti'nin medya ve tanıtımdan sorumlu başkan yardımcısı canlı yayında 18 yıllık AK Parti iktidarına ışık tutan bir itirafta bulundu. Ne dedi o genç yönetici? FETÖ'cülerle kol kola girdik çünkü kadrolarımız yoktu. Biz de FETÖ'cülerle Kemalistleri birbirine kırdırmak suretiyle yol aldık. Aynen böyle dedi. İstifa etmesi, görevden alınması bu kirli itirafı ortadan kaldırmaz. Hal böyleyken bazı soruları sormak en doğal hakkımız. Sayın Erdoğan, Ergenekon ve Balyoz kumpaslarındaki yargılamalarında suçsuz yere yatan insanlarımız özellikle mi FETÖ'cülere kırdırıldı? Onca asker, sivil vatanseverimiz hiçbir suçları yokken